Sever misiniz Halit Ziya'yı?
Sevmek az kalır, hayranıyım. Yazdıklarını okumaya gayret ediyorum, onu örnek alıyorum kendime.
Siz de mi yazıyorsunuz?
Ben kendi kendime bir şeyler karalıyorum. Halit Ziya'nın kelimelerinin yanında çocukça kalır.
Sözlerinizi ileteceğim kendisine. Memnun olur.
Siz tanır mısınız Halit Ziya'yı?
Hı hı. Amcamdır.
Uşakizadelerdensiniz.
Latife.
Latife Hanım, isminizi duymuştum. Size de uzaktan hayranlık besliyorum.
Estağfurullah.
Siz Paris'te değil miydiniz? Sorbonne'da okuyordunuz.
Noel sebebiyle tatil ettiler. Ben de ailevi bir maksatla buradayım. Siz isminizi söylemediniz.
Affedersiniz. Hilal ismim.
Çok memnun oldum Hilal. Mavi ve Siyah'ı okumadınız mı?
Ben okudum tabii. Bir arkadaşıma hediye almak istiyorum.
Erkek mi, kadın mı?
Erkek.
Peki. Arkadaşınıza Halit Ziya'nın son eserini hediye etmek ister misiniz? Ben de henüz bitirdim. Ama yine çok güzel. Lütfen. Küçük bir mesele var. Amcam kitabı bana hitaben imzalamıştı.
Halit Ziya'nın imzası var kitapta.
Evet.
Latife Hanım, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hanımı kaldıralım. Latife deyin.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Ben de. Ne kadar kendinden emin, ne kadar vakur bakıyor, öyle değil mi?
Öyle. Duydunuz mu? Batı Cephesi kumandanlığını ziyarete gelecekmiş.
İzmir'e geldiği günleri de göreceğiz inşallah.
İnşallah. Hoş geldin.
Hilal, bu ne?
Küçük bir kutlama.
Doğum günüm için. Ne gerek var? Teşekkür ederim.
Lakin sadece doğum günün için değil.
Hani sana bahsetmiştim ya, yetimhaneden bir bebek evlat edindiriyoruz diye. Annem de bebeği alanlarla İzmir dışına çıkacaktı.
Evet.
Arabaya binmiş annem. Sonra bebeğin yüzünü görmüş. Tanımış, bir bakmış bizim kardeşimiz Mehmet.
Nasıl Mehmet?
Mehmet yaşıyor, ölmemiş, kardeşimiz yaşıyor.
Emin misin?
Evet.
Bir şey olmamış yani kardeşinin hayatta.
Evet.
İnanılmaz bir şey.
Düşünsene. Bir vakit evvel ailemiz darmadağın olmuştu. Lakin şimdi bir aradayız.
Evet ama ben hatırlıyor musun Atina'dan sana yolladığım bir mektupta demiştim ki umudun olduğu yerde
Mucizeler çiçek açar. Hadi geçelim sofraya, bakalım beğenecek misin?
senin elinden zehir olsa ne fark eder?
Erken konuşma, evvela tadına bak. Kötü. Kötü değil mi? Ben öyle aceleyle yapınca
Her seferinde tuzağa düşüyorsun sen. Çok güzel tabii ki. Eline sağlık. Sen nasıl dışarıdasın bu saatte?
nöbetim var dedim. Aa, sana bir sürprizim daha var.
Ben hiç bilmiyorum Halit Ziya'nın bu kitabını.
Yeni çıktı, kapağını aç.
Nasıl imzalattın bunu?
Yeğeni Latife ile tanıştım kitapçıda. Halit Ziya aslında onun için imzalamış, lakin ben senin için kitap aradığımı söyleyince bana verdi.
Sevgilim. Benim de sana bir haberim var.
Nedir?
Bizim kral var ya, çok seviyor hayvanları falan.
Evet.
Maymun ısırmış.
Maymun da hepimizden akıllıymış.
Hikaye burada da bitmiyor. O ısırıktan bir de enfeksiyon kapmış.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Leon, bu çok büyük bir havadis.
Savaşı bile bitirebilecek bir havadis aslında.
Düşünsene. Gazete çıkartıyormuşuz. Baş sayfasında maymun kralı ısırdı.
Ya da şöyle bir şey bak. Küçük Asya'yı fethedecekti, maymuna yenik düştü.
Onunla muharefe bir kış iptidasından bir bahar mukaddemesine kadar ancak bir mevsim devam etti. Ne güzel. Bu da güzelmiş.
Sevgilim, bu dansı bana lütfeder misin?
Memnuniyetle. Mutlu seneler sevgilim.
Sen yanımda olursan mutlu bir sene olur zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.